kalenderce sunuyor bizlere. Reçinenin 2020 yılı itibariyle ülke ekonomisine katkısı 20 milyon liradır. Reçine hakkında daha fazla bilgi almak ve konuyla ilgili uzmanlardan destek almak için www.ogm.gov.tr adresine girebilir veya en yakın Orman Genel Müdürlüğü birimini ziyaret edebilirsiniz. Her 8 kadından biri meme kanserine yakalanır bana olmaz dememeli. Sağlık taramanızı yaptırın. Meme kanserine dur diyelim. Türk Kanser Derneği Gün ortası haberleriyle karşınızdayız sevgili izleyenler. Ben Şevval Pili. Saatlerimiz 13'ü gösteriyor. Günün sıcak ve önemli gelişmelerini aktaracağız. Evet sevgili izleyiciler Pençe Kilit Harekatı Bölgesi'nde teröristlerle girdiği çatışmada şehit olan kıdemli piyade üst çavuş Necdet Çalış, piyade sözleşmeli Er Emrah Gündüz ve piyade sözleşmeli Er Fevzi Kızıltaş için Şırnak 23. Piyade Tümen Komutanlığı'nda tören düzenlendi. Pençekilit Harekatı bölgesinde teröristlerle girdiği çatışmada şehit olan kıdemli piyade üst çavuş Neşet Çalış, piyade sözleşmeli er Emrah Gündüz ve piyade sözleşmeli er Fevzi Kızıltaş için Şırnak 23. Piyade Tümen Komutanlığı'nda tören düzenlendi. Töreni Şunak Vali Yardımcıları İl Jandarma Komutanı Tüm General, Çakır Söğüt Jandarma Komando Tugay Komutanı, İl Müftü Yardımcısı İl Emniyet Müdürü, İl Protokolü ile Askeri Erkan ve çok sayıda vatandaş katıldı. Uzaylı, 23. Piyade Tüben Komutanlığı'nda gerçekleştirilen törende şehitlerin Türk bayrağına sarıldığı naaşları alana getirilerek katafalka konuldu, saygı duruşunda bulunuldu. Törende şehitlerin özgeçmişleri okunarak dua edildi. Şehadet şerbeti şehitlerimizin kabul şehitlerin Türk bayrağına sarılı tabutları silah arkadaşları tarafından memleketlerine gönderilmek üzere ambulansla Şerafettin Elçi Havalimanı'na götürüldü. Şehit cenazelerinin Şerafettin Elçi Havalimanı'ndan memleketleri Adana, Şanlıurfa ve Erzincan'a gönderileceği belirtildi. Şanlıurfa'da polis ekipleri tarafından gerçekleştirilen şok uygulamada aranan şahıslar yakalanırken yapılan aramalarda ise silah ve narkotik madde ele geçirildi. Şanlıurfa İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri il genelinde şok bir uygulama gerçekleştirdi. 39 noktada toplam 403 polisin katıldığı uygulamada 10.097 şahıs ile 2044 araç ve 313 motosikletin kontrolü gerçekleştirildi. Yapılan aramada yaklaşık 9 gram uyuşturucu ile geçirildi. Kesinleşmiş hapis cezası bulunan 3 şahıs ile 12 aranan şahıs yakalanırken ...altı adet ruhsatsız tabanca ve bir adet kuru sıkı tabanca ile geçirildi. Uygulamada bir çalıntı motosiklette ele geçiren ekipler... ...38 araca ise toplam 321 bin Türk Lirası para cezası kesti. Depremin vurduğu Hatay'da sayıları 50'yi bulan sokak kedilerini besleyen ve hayvanların kedisini sesinden tanıdığını ifade eden Emine Çayırcık, ciğerci ile eline almasıyla onlarca kediyi çevresine topluyor. Asrın felaketinin yerle bir ettiği Hatay'da sokak hayvanları da adeta kimsesiz kalmıştı. <laughs> Antakya ilçesinin merkezi noktalarında nüfusun azalmasıyla birlikte kediler yiyecek bulmakta güçlük çekmeye başlamıştı. Antakya'da bulunan tarihi uzun çarşıda esnaflık yapan Emine Çayırcık da bu hayvanseverlerden birisi ve günlük 50 kediyi besliyor. Ar Eline ciğeri almasıyla pisi pisi diyerek onlarca kediyi başına toplayan Çayırcık yaptığıyla da görenlerin dikkatini çekiyor. Dur. Sokak hayvanlarını yaklaşık 4 yıldır hayırseverlerin destekleriyle beslediğini belirten Emine Çayırcık, depremden önce başlamıştım bakmaya yaklaşık 4 yıldır bakıyorum dedi. Antakya Merkez Uzun Çarşı'da esnafı e, alışveriş yapıyoruz. Hı hı. Peki sokak hayvanları? Depremden önce de bakıyordum. Hı hı. Yani 4 senedir bakıyorum hemen hemen. Hayırseverler maddi manevi destek oluyor. Para veriyorlar. Ciğer alıyoruz. Kuru mamaya alıyoruz. Kuru mamaya getiriyorlar çuvallarla. Gün içerisinde 3-5 kere devamlı bakıyorum yani. Abla eline ciğer almanla Türkiye'de rafına toplandı. Artık biliyorlar çünkü beni. Sesimden tanıyorlar. Sadece seslemem yeterli. Herkes çağırsa gitmezler o kadar zaten. Kaç kedi besliyorsun peki abla? 60-70 taneydi. Ölenler var. Doğumlar var. Bu şekilde eksiliyor. Fazlalaşıyor. Ortalama günlük. Günlük mü? 40-50 tane. Yani ilginç bir görüntü oldu eline ciğeri aldın tüm evet. kediler etrafındaydı. Şaşıranlar oluyor mu? Yani şey oluyor tabi olmaz olur mu? Gün içerisinde geçenler oluyor. Kedileri gördükleri zaman kedi cenneti, kedi mahallesi. Yani çarşının bu bölümüne artık kedi mahallesi demeye başladılar. İstanbul Emniyet Müdürlüğü Göçmen Kaçakçılığıyla Mücadele ve Hudut Kapıları Şube Müdürlüğü'nce göçmen kaçakçılarına yönelik yapılan çalışmalarda 5 organizatör yakalandı. İstanbul'da düzenlenen göçmen kaçakçılığı operasyonunda 5 şahıs gözaltına alındı. Çeşitli adreslerde insani olmayan şartlarda barındırılan 262 kaçak göçmen muhafaza altına alınarak İl Göç İdaresine gönderildi. Sultan Gazi'de kaçak göçmenlerin Avrupa ülkelerine illegal olarak geçişinden önce insani olmayan şartlarda barındırdıkları 10 ayrı adresi belirleyen ekipler geçtiğimiz ucam gecesi operasyon için düğmeye bastı. Yapılan baskınlarda 47 kaçak göçmen muhafaza altına alındı. Göçmenlerin yurt dışına kaçırmak için hazırlık yapan 5 organizatör de polis ekiplerince yakalandı. İstanbul genelinde yasa dışı göçmenlere ilişkin çalışmalarını sürdüren ekipler 215 kaçak göçmeni daha muhafaza altına aldı. Toplam 262 kaçak göçmen sınır dışı işlemleri için il göç idaresine gönderildi. Operasyonda gözaltına alınan 5 organizatör hakkında adli işlem başlatılırken toplam 269.780 TL'de para cezası kesildi. Türk savunma sanayisi 2023 yılı itibariyle 6 milyar dolarlık ticaret. Hemen haberin detaylarını izleyelim. Ben e, bu ziyaretime 10 e, farklı savunma sanayi firma ve kurumunu davet ettim. Ve hep birlikte dün 5 e, saate yakın bir toplantı gerçekleştirdik. Macaristan Savunma Bakanlığında. E, tüm firmalarımız ve kurumlarımız yürüttükleri çalışmaları ve Macaristan'a, Macaristan savunma sanayine nasıl katkı sunabileceklerini anlattılar. Macaristan hali hazırda savunma sanayinde. Ee, özellikle kendi ordusunun modernizasyonu konusunda önemli bir program yürütüyor. Bu programda e, Türkiye savunma sanayi e, kurumlarının daha etkin bir şekilde rol oynamasını hedefliyoruz. E, yine bugün e, bir önemli e, toplantıyı Zalazon Otomotiv Test Merkezi'nde gerçekleştirdik. E, Macaristan Avrupa'nın en önemli otomotiv test altyapılarından birini. Bu da e iki saat mesafede Zalazon Test Merkezi adıyla kurdu. Burada yürütülen çalışmaları ve Türkiye otomotiv sanayinin ve yine Türk savunma sanayinin bu merkezde yürütebileceği potansiyel işbirliklerini ele almış olduk ve yine Macaristan dışişleri ve ticaret bakanıyla da özellikle Türkiye-Macaristan ticaret ilişkilerini yine birlikte gerçekleştirebileceğimiz yatırımları ve e, işbirliği yapabileceğimiz stratejik alanları konuştuk. İkili ticaret hacmimiz e, 4 milyar dolara yaklaştı. E, liderlerimizin koyduğu 6 milyar dolarlık bir hedef var. E, bu hedefe doğru adım adım ilerliyoruz. Savunma sanayinin bu hedefte önemli bir e, ivme ortaya çıkaracağını öngörüyoruz. Türk savunma sanayi malumunuz 2023 yılı itibariyle 6 milyar dolar ihracat düzeyini yakalıyor ve e, hızla 10 milyar dolar ihracata koşuyor olacağız. Bu kapsamda önemli dostlarımızdan biri olan Macaristan'la da özellikle savunma alanında gerçekleştireceğimiz işbirliği liderlerimizin koyduğu 6 milyar dolarlık yıllık ticaret hacmini yakalamamıza vesile olacak diye değerlendiriyorum. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel, Büyükdere Atatürk Fidanlığı açılış töreninde konuştu. Özel, milletin parasını millete harcayanların yeniden yetkilendireceği bir süreci yaşayacağız dedi. Türkiye'de önemli birliktelikler yapıldı. O sürece katkı sağlayan, geçmiş dönemde genel başkanlığımızı yapan Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na... Buradan bir selam ve teşekkür iletelim. Onunla birlikte bu iradeyi ortaya koyan Sayın Meral Akşener Hanımefendi'ye, o dönemdeki ittifak ortaklarımıza ve bundan sonra belki kelime yoruldu, belki çok kalabalık, belki kulağa, zihne ağır geliyor. Ondan artık ittifak yerine bu yerel seçimlerde örgütlerimizin, teşkilatların önerileriyle en doğru işbirliklerini yaparak yani bizim kazanacağımız, sizin kazanacağınız, Türkiye'nin kazanacağı ama rantın ve rantçıların kaybedeceği bir süreç için önümüzdeki süreçte birbirine saygılı, birbirinin hakkını, hukukunu gözeten ve birbirine kazandıran, Türkiye'ye kazandıran ama Türkiye ve İstanbul üzerinde eski günlerini arayanların helikopterle gezip yabancı ülkelere Katar'a, Birleşik Arap Emirlikleri'ne kupon arsa pazarlayanların yerine biraz önce ifade edildiği gibi ki yürekten teşekkür ediyoruz. Milletin parasını millete harcayanların yeniden yetkilendirileceği bir süreci yaşayacağız. Yerel seçimler yaklaşıyor. AK Parti'de seçim hazırlıkları dün itibariyle başladı. AK Parti'nin temayül yoklaması dün 81 ilde gerçekleştirildi. AK Parti seçim işlerinden sorumlu ve genel başkan yardımcısı Ali İhsan Yavuz, Ankara'da temayül sürecine ilişkin açıklama yaptı. Ben teşkilat temayül yoklamamızın hem teşkilatımız hem ülkemiz hem de her birimiz için hayırlı olmasını diliyorum. Tabii biz teşkilat temayül yoklaması yaparken Cumhuriyet Halk Partisi de temayül mi yapayım, ön seçim mi yapayım yoksa başka bir anket formu mu yapayım diye düşünüyor. Aracılığınızla söylemek istiyorum. Daha seçim takvimi açıklanmadı. Biz çok erken bir vakitteyiz şu anda ama bu erken vakitte bir yandan teşkilat temayül yoklamasını alalım. O bir ölçüt. Ama bir yandan anket çalışmalarımızı yapalım. Onlar da bir kriter ölçüt. Ama başka çalışmaları da yapalım ve sürece çok erken hazırlanalım diye hızlı başladık. Yoksa o ön seçim yapmak isteyenler için de seçim takvimi açıklandıktan sonra bu mümkün olacak. Yani ocağın sonuna kadar zaten o çalışmalar var. Aslında teşkilat mensuplarının görüşünü almak isteyenler için hem şimdi hem süreç içerisinde devamlı bir imkan vardır. Diliyorum onlar da güzel bir şekilde yapar. Ama bizim bu elektronik teşkilat temayül yoklaması bir parça onlara da ilham versin diye bahsettim açıkçası. Şayet arzu eden olursa biz de her türlü lojistik desteği sağlarız. Yeter ki en güzel şekilde teşkilat mensuplarının ve diğer oy kullanacak, tercihte bulunacak herkesin görüşü iyi bir şekilde alınsın. Karaköprü Belediyesi ev sahipliği ve ana sponsorluğunda gerçekleştirilen Uluslararası Göbekli Tepe Film Festivali'nin ödül töreni gerçekleştirilerek jürinin farklı kategorilerde seçtiği en iyi filmler ve belgeseller ödüllendirildi. Karaköprü Belediyesi'nin kültür ve sanata desteği kapsamında 23-26 Kasım tarihleri arasında ev sahipliğini yaptı ve bu yıl ikincisi düzenlenen Uluslararası Göbekli Tepe Film Festivali'nin film ve belgesel gösterimlerinin ardından ödül töreni gerçekleştirildi. Necmettin Cevheri Gösteri ve Kültür Merkezi'nde gerçekleştirilen ödül törenine Karaköprü Belediye Başkanı Metin Baydilli de katılım gösterirken ulusal kategoride birinci olan filmin yönetmenine ödülünü takdim etti. <laughs> Ödül töreninde bir konuşma yapan Başkan Metin Baydilli, sanatın ve kültürel faaliyetlerin konuşulduğu bir ülkenin her zaman gelişmeye açık olduğunu dile getirdi. Bir şehrin tanıtılması, bir şehrin ön plana çıkarılması sanatın yanında film filmle Bundan dolayı öncelikle o şehri tanıtan ve o şehre anlamlandıran, o şehrin gerçek dokusunun ne olduğunu, düşüncesinin, misyonunun, vizyonunun ne olduğunu öncelikle anlarsak filmler anlatır. Bizim Şanlıurfa'mızı en güzel şekilde tanıtmamız sanata, sanatçıya vereceğimiz önemledir. İkinci Uluslararası Göbekli Tepe Film Festivali'nde Uluslararası Kategori En İyi Film Ödülünü İranlı yönetmenler Saman Hossein Por ve Akozan Karimi'nin çektiği Sweet Case filmi alırken, Uluslararası Kategori En İyi Yönetmen Ödülünü For Them Prey Pray filmiyle Amerikalı Emma Gossi Anıtatao aldı. Ulusal kategoride en iyi senaryo ödülü ise Meryem Ana filmiyle yönetmen Mustafa Gürbüz'ün olurken, Klaus Schmidt belgesel ödülünü Anadolu'nun kadim hikayesi doğudan batıya Neolitik'in serüveni belgeseliyle yönetmen Enis Rıza aldı. Hatay'da kurulan 100 ahşap evli geçici yaşam merkezi de ailelere yuva oldu. Yuvarlak bir görünümle tasarlanan örnek evler yaşam merkezi havadan görüntüsüyle de dikkat çekiyor. Kahramanmaraş merkezi depremlerden etkilenen Hatay'da depremin yaraları sarılmaya devam ediyor. Hatay Büyükşehir Belediyesi ve hayırsever vatandaşların işbirliği ile Kuzeytepe Mahallesi'nde depremzedeler için 66 dönüm arazide 100 ahşap evden oluşan örnek evler yaşam merkezi kuruldu. Yuvarlak bir görünümle tasarlanan yaşam merkezi 100 ev ve 30 sosyal alandan oluşuyor. Geçici yaşam merkezinde yapımı tamamlanan ahşap evler yüz depremzede aileye teslim edildi. Evlerin dağıtımında öncelikle eşini kaybetmiş çocuklu ailelere, hamile veya yeni doğum yapan ailelere, yaşlılara, engellilere verildi. Örnek Evler Yaşam Merkezi'nde 100 evin tesliminin yapıldığını söyleyen iç mimar Ayşe Zülal Çakıcı, biz bu projeyi öncelikli olarak eşini kaybetmiş çocuklu kadınlara, hamile veya yeni doğan, yaşlılar, engelliler ve işi gücü yerinde ama evini kaybetmiş aileler için yaptık dedi. Bu yaşam köyünde şu anda 100 tane tiny house var yani ahşap evler. İçlerinde mutfağı, banyosu, yatağı, fırını, ocağı her şeyiyle aslında. Ee, bir yüz tane yuva var ve evlerin hepsinin teslimleri yapıldı. Şu anda 70'ten fazla aile burada yaşıyor. Geri kalanlar da şehir dışında tedavi gören, e, hala işte depremden beri iyileşemeyen e, sahiplerini bekliyor. Biz bu projeyi öncelikli olarak eşini kaybetmiş çocuklu kadınlar, hamile veya yeni doğan olan aileler, yaşlılar ve engelliler... E, için yaptık. Ama tabii ki yine de evini kaybetmiş olmak şartıyla işi, gücü, sağlığı yerinde olan ailelerde var. Bunun sebebi de bu köyün sürdürülebilir olması gerekiyor. Deprem sürecini ahşap evler sayesinde atlattıklarını ifade eden Songül Abaroğlu, yeni evimizde mutluyuz dedi. Ee, nasıl anlatayım bilmiyorum ama gerçekten çok mutluyuz. Çok zor e, ve çok acı bir süreç geçirdik. Ama e, evimizde mutluyuz. Gerçekten çok mutluyuz. Çocuklarımın rahat oynayabileceği bir alan oldu. İçeride olsam dahi gözüm arkada kalmadan çocuklarım rahatça oynuyor. Bu süreci inşallah yavaş yavaş burada atlatıyoruz. Sevgili izleyenler, Pazar Sürenin sonuna geldik yani. Aynı saatte görüşmek dileğiyle. Mutlu olun, mutlu kalın.